Öncelikle Seracettin Turan, turnuva koordinatörü. Sayın Valim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız, Sayın Protokolün değerli üyeleri, kıymetli basın mensuplarımız, W T A yüz yirmi beşlik Samsun Open turnuvamızın açılışına ve basın toplantısına hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Öncelikle bu turnuvayı Samsun'a kazandıran Samsun Büyükşehir Belediyesi Başkanımız Halit Doğan'a huzurunuzda bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Sözlerimize başlamak istiyoruz. W T A yüz yirmi beş Dünya Kadınlar Klasmanı'nın en değerli turnuvalarından bir tanesi. Bu turnuvayı Samsun'a kazandırma yolunda bizi yüreklendiren, yanımızda fiziki olarak, maddi olarak, manevi olarak duran Büyükşehir Belediye'mizin bütün organları ve başta başkanımız olmak üzere kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Samsun'umuzu teniste bir marka haline getirmek amacıyla bu yola çıktık. Ve yola çıktığımızda başkanımızın bize ilk söylediği şu olmuştu. Dedi ki bunu bir seferlik mi yapacaksınız yoksa bunun devamı gelecek mi? Yani bu bir sürpriz yumurta mı yoksa devamı var mı bunun? Biz destekleriyle beraber bunu devamlı bu şehrimize kazandırmak istediğimizi söyledik. Kendisi sürecin başından sonuna kadar yanımızda durdu. Hatta şu detayı vermek istiyorum huzurunuzda. Bu sabah yağmur yağdığında saat dokuzda telefonumu Halit Başkan çaldırdı. Yağmur yağıyor, son durumumuz nedir, turnuvada bir sıkıntımız var mı diye. Bize bu kadar turnuvada yakın davrandı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Bizim amacımız ve hedefimiz Türk tenisini bir yerlere taşımak değil. Samsun'u Türk tenisinin içerisinde bir marka şehri haline getirmekti. Ve bunu başkanımızla bir araya geldiğimizde Samsun Open mottosuyla çıkalım dedik. Samsun'u vurgulayalım. Bugün canlı skorlarda dünyanın her yerinde bu maçların skorlarını takip edenler Samsun başlık ibaresiyle bu turnuvamızı takip ediyor. Bizim için burası çok önemliydi. Biz bu turnuvayı bir sosyal sorumluluk projesi olarak başladık ve kendilerine çok teşekkür ediyoruz işte. Sözü daha fazla uzatmadan e, turnuvamızın supervisor'ı, W T A yetkilisi Mihail Hanım'a uzatmak istiyorum. Kendisinin turnuva hakkındaki bilgilendirme ve görüşleri için.
Please,
And like we want to know what you think about the tournament, W T A.
Okay, okay. Um, good afternoon, everybody, and um, I am uh, very happy and honored in the same time to be part of the first event here in uh, your beautiful city. And uh, W T A is very happy to have.
uh, starting long-term <laughs> tournament here. Uh, it's, um, I would say I, I came early, and uh, it's an amazing, amazing effort put it and great results. Uh, how day by day, hour by hour, we succeeded to bring this site to a very high level of organization. So big congratulations to Cemre and to Seracım um, um, how to say, angle to say, to say all the things. And uh, I would like to say big thank you to the Mister Halit Doğan and his team behind, because what you did here, it's incredible. <laughs> In three days, you changed the whole <laughs> picture.
Teşekkür ederiz efendim. Thank you.
So um, I am sure that uh, I cannot speak in the name of the players, but the feedback is very good. I am sure that we all are feeling amazing, well, and well welcome, well welcome uh, for uh, creating a great atmosphere and a good reputation for Samsun Rover uh, for the next year. So big thank you. You did an amazing job, and uh, I'm sure in the next day you will be able to see, to come and see our matches in progress. We have great tennis, we have a very good field of the players, we have a special wildcard, and uh, so uh, thank you so much, and I'm really honored to be able to be part of this uh, tournament. Teşekkür ederim.
Thank you.
Ee, şöyle kısaca özet geçeyim kendisinin neleriyle alakalı. Ee, Samsun'a çarşamba günü normalde gelmesi gerekenden birkaç gün önce teşrif etti kendileri. Ee, kulübün o anki haliyle turnuvanın başlangıcı pazar gününe kadar olan sürecinde e, turnuvanın ve kulübün e, günden güne nasıl geliştiğini, nasıl yerleştiğini kendisinin gözlerine inanamadığını söyledi. E, belediyenin, e, Samsun Büyükşehir Belediyesi'nin ve Halit Başkan'ın buraya e, verdiği bu kadar emek, tüm e, Büyükşehir Belediyesi'nin tüm organlarıyla bu kadar e, hızlı, bu kadar çalışkan bir ekibi bir araya getirip bu turnuvaya hazırlık sürecine şahit olmak onun için de e, harika bir tecrübeydi diyor kendisi. E, onun dışında e, turnuvayı yapan herkese, emeği olan herkese teşekkür ediyor. Şehre bayıldığını söylüyor. Ee, özellikle turnuvanın olmasına e, neden olan Halit Başkan'a da ismiyle hitap ederek teşekkür etti.
One more single thing I would like to stress, please, and um, I left it as the last, but the last is not, uh, yeah. So big congratulations and thank you for the Turkish Tennis Federation, who is uh, uh, behind or ahead, or I don't know how this are going, <laughs> co-helper and organizer.
And uh, congratulations for having so many events in your in your uh, country. And I'm sure that Samsun Open is a great addition. And uh, good luck in the future. Looking forward to work with you.
Ayrıca kendisi son olarak da Türkiye Tenis Federasyonu Başkanı Şafak Hanım'a çok teşekkür etmek istedi. Türkiye'de sadece Samsun'da değil, Samsun'da en büyük turnuva olabilir şu an. Fakat Sam-, e, Türkiye'de, e, Antalya'da, İstanbul'da birçok şehrinde çok çok güzel tenis organizasyonları oluyor. W T A yöneticisi Mihaila da, e, kendilerine bu yüzden teşekkür etti. Bu kadar çok tenis eventine, e, tenis, e, organizasyonuna sahip olduğumuz için.
Kendisine teşekkür ediyoruz. Ee, sözü Türkiye Tenis Federasyonu Başkanımız Sayın Şafak Müterizgil'e bırakıyorum.
Evet. Çok teşekkür ederim Seracettin Bey.
Rica ederim.
Ayrıca hanımefendiye de çok teşekkür ediyorum. Hepinizi e, saygı ve sevgilerimle e, selamlıyorum. Ben ilk kez geldim e, Samsun'a ama e, çok çok anlamlı bir e, amaç için geldim. Burada olduğum için çok mutluyum. Biraz turnuva hakkında da sizlere bilgi vereyim e, istiyorum. E, Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, proto-, protokolümüzün değerli e, üyeleri, kıymetli basın mensupları, e, sevgili sporcularımız ve değerli misafirler, hepinizi Türkiye Tenis Federasyonu adına e, en içten e, duygularımla selamlamak istiyorum. Türkiye Federasyonu Başkanı olarak burada Samsun Open'ın açılışında olmaktan duyduğum memnuniyeti, mutluluğu tekrar ifade etmek istiyorum. Burada yalnızca bir tenis turnuvasının açılışını değil, aynı zamanda Türk tenisinin uluslararası alandaki yükselişini birlikte kutluyoruz bu açılışı yaparken. W T A yüz yirmi beşin resmi takviminde kendisine yer bulan bu önemli organizasyon yirmi altı farklı ülkeden yaklaşık elli tenisçiyi bir araya getirecek. Müsabak-, müsabakalar devam edecek. Dün başladı zannediyorum, değil mi Cemre Hanım?
Evet, evet. Aha.
Uluslararası boyutu ve prestijiyle bu turnuva bir yandan Samsun'un spor kenti kimliğini güçlendirecek. Aynı zamanda Türk tenisinin de uluslararası vitrine çıkmasına vesile olacak. Bugün Sayın Valimizi, Sayın Belediye Başkanımızı ziyaretimizde de uzun uzun konuştuk.
Evet efendim.
Bir spor kenti olması, bir tenis kenti olması anlamında W T A turnuvasının, yüz yirmi beş turnuvasının burada yapılması ve Samsun'a adını vermesi gerçekten çok çok değerli. Samsun bir sadece bir deniz kenti değil, tenis kenti. Deniz, tenis bazen karışıyor ama bu gerçekten çok çok değerli bir girişim. Bu uluslararası turnuvanın en büyük değerlerinden biri sadece sporun değil, aynı zamanda kültürel etkileşimin ve dostluğun da merkezi olması aynı zamanda. Tenis en, e, en kibar e, sporlardan biri. E, çünkü hiçbir şekilde şiddete e, yer ver, verilmiyor biliyorsunuz. Çok ciddi, ciddi çok e, Sıkı kuralları var. E, bu anlamda fair play'in, dostluğun, arkadaşlığın da e, bir sembolü adeta tenis. E, bugün de burada Samsun'da, e, Samsun ilinde e, tenis severlerle e, buluşuyor. E, burada e, turnuvanın e, yarı final ve final etaplarından elde edilecek gelirin e, Mehmetçik Vakfı'na bağışlanacak olması da çok vizyoner bir yaklaşım. Tebrik ediyorum. Bu e, vizyondan sosyal sorumlulukla buluşuyor ve toplum için bir katma değer oluşturmuş oluyoruz ki bu çok çok kıymetli bir başka adım. Türkiye'den e, turnuvaya katılan tenisçilerimiz bu turnuva için ayrı bir önem taşıyor elbette. E, bu tip turnuvalar Türkiye'ye geldiğinde sporcularımız dünya klasmanında daha üst sıralara e, ilerlemeleri için e, o piramidin tepesine yavaş yavaş çıkmalarını sağlayacak bir kaldıraç etkisi sağlıyor. E, burada turnuvada ana tabloda Ayla Aksu, Berfu Cengiz, Çağla Büyükakçay, Defne Çırpanlı ve İpek Öz e, mücadele ediyor. Turnuvanın eleme etabında ise Ayşe Saraçoğlu ve Selina Atay e, korta çıktılar. E, bu vesileyle burada bütün sporcularımıza başarılar diliyorum ve yollarının açık olmasını e, diliyorum. Türkiye Tenis Federasyonu olarak bizim vizyonumuz herkes için tenis, tenis sporunu e, ve kültürünü tabana yaymak, herkesin erişmesini sağlamak, tenise erişmesini sağlamak. Burada Samsun Open W T A yüz yirmi beş bu hedeflerimizin gerçekleştiğini gördüğümüz en somut örneklerden biri, üstelik uluslararası da bunu tekrar istiyorum. Bu vesileyle organizasyonun gerçekleşmesinde emeği geçen herkese burada tek tek teşekkür etmek isterim. Biliyorsunuz Gençlik ve Spor Bakanlığımız her daim yanımızda ve bizim aslında e, ayaklarımızı bastığımız en kuvvetli zemin. Öncelikle Gençlik ve Spor Bakanlığımıza, Samsun Valiliğimize e, ve burada çok e, büyük bir özveriyle e, bu turnuvanın gerçekleşmesini sağlayan Samsun Büyükşehir Belediyesi'ne e, ve tabii ki ev sahipliği yapan, bu vizyonu ortaya koyan e, Green Golf e, ve Tenis Kulübü'ne özellikle turnuvamızın fair play ruhu içerisinde tüm sporcularımız için başarıyla geçmesini diliyorum ve devamını diliyorum.
İnşallah.
Hayırlı uğurlu olsun.
Desteklerinizle başkanım.
Saygılarımı sunuyorum.
Başkanımıza teşekkür ediyoruz ve sözü Samsun Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Halit Doğan Beyefendi'ye bırakıyoruz.
Hanımefendi, Yönetim Kurulu üyesi arkadaşımız, Samsunlu hemşehrimiz İsmail Hakkı Kurt Beyefendi, değerli protokol üyelerimiz, siyasi partilerimizin çok kıymetli temsilcileri, Mihayla Hanım, değerli basın mensupları, sevgili sporcular, kıymetli hemşehrilerim. Seracettin Bey başında bu projeyi getirdiğinde gerçekten ben de heyecanlandım. Hatta milletvekillerimizle de konuyu o dönemde konuşmuştuk. Samsun için çok güzel olacağına karar vererek bugünkü sürece gelmiş olduk. Bugün burada Samsun'un bir kez daha uluslararası bir organizasyona ev sahipliği yapmasının gururunu yaşıyoruz. Uluslararası Samsun Open W T A yüz yirmi beş tenis turnuvası şehrimizi dünya spor sahnesinde öne çıkaracak önemli bir buluşma noktası olmuştur. yirmi altı farklı ülkeden gelen toplamda elli beş sporcu var. Bu elli beş kadın profesyonel tenisçinin burada yarışmasıyla Samsun'un bir spor şehri olduğunu tüm dünyaya göstermiş olacağız. Bu anlamlı organizasyon bizim için sadece bir vizyonun da somut yansıması olmuş olacak. Çünkü kadınlarla alakalı yapılan etkinlik sadece Antalya'da yanılmıyorsam var. Ee, kadın tenisçilerin geldiği ikinci şehir de Samsun olmuş oluyor. Bu açıdan çok anlamlı bir etkinliğe ev sahipliği yapıyoruz. Samsun güçlü bir spor şehri kimliğiyle de adından söz ettiren bir marka. Şehrimiz gerçekleştirdiği büyük atılımlarla ulusal ve uluslararası pek çok büyük organizasyonun güvenilir ve vazgeçilmez adresi haline gelmektedir. Samsun Büyükşehir Belediyesi olarak Türkiye Tenis Federasyonu ve Green Golf Tenis Kulübü işbirliğiyle Gençlik Spor İl Müdürümüzün çok kıymetli katkılarıyla, Sayın Valimizin yanımızda olmasıyla Kadınlar Tenis Birliği'nin resmi takviminde yer alan bu prestijli organizasyon, dünyanın dört bir yanından alanının en önemli yıldızlarımızı şehrimizde buluşturmuş oluyor. Aramızda yer alan kadın sporcularımız var Türkiye'den. Onların da cesareti, yetenekleri ve ülkemizi en güzel şekilde temsil etmeleriyle de övgüyü hak ettiklerine inanıyorum. Özellikle gençlerimize ilham veren bu yıldız tenisçilere teşekkürlerimi sunuyorum. Onların katılımı Samsun'un marka değerini daha da güçlendirecektir. Ve bu büyük organizasyonun anlamlı bir sosyal sorumluluk yönü var. Az önce Tenis Federasyonu Başkanımızın da ifade ettiği gibi yarı final ve final aşamasındaki geliri o aşamaya kadar katılımlar ücretsiz olarak Samsunlu hemşehrilerimizin e, izlemesine, seyretmesine açık olacak. Ondan sonrası Mehmetçik Vakfı'na bağışlanmış olacak. Samsunlu hemşehrilerimizi bu önemli, dünyada çok önemli Ve mutluluğunu bizimle beraber yaşamalarını arzu ediyorum. Çünkü sadece Büyükşehir Belediyesi ya da Tenis Federasyonu olarak değil, tüm Samsun olarak burada ev sahipliği yapıyoruz. Sporumuzun gücünü milletimizin değerlerine hizmet etmek için kullanmak Samsun'a da yakışan bir duruş oldu. Mehmetçik Vakfı ile yapmış olduğumuz protokol. Ee, da bugün misafir ettiğimizde konuştuk. Başkaca projelerimiz var. Onları da inşallah en yakın zamanda duyuracağız. Samsun'umuzda tenisle ilgili yapacağımız işler var. Tüm vatandaşlarımızı bu coşkuya ortak olmaya davet ediyorum. Samsun sporla anılan, sporla büyüyen bir şehir olma yolunda emin adımlarla ilerlemektedir. Bizim için bu organizasyon sporu geniş kitlelere yaymak, gençlerimize ilham vermek ve etkileşim tamamlarken organizasyonun gerçekleşmesine emeği geçen tüm paydaşlarımıza, herkese, katılan sporcularımıza, çok kıymetli misafirlerimize, herkese çok teşekkür ediyorum. Alanı biliyorsunuz, burada atık suyla alakalı bir çalışmamız vardı. Bunu keserek birkaç gün içerisinde federasyonun bu etkinliğine ev sahipliği yapmak üzere hazırlamakla alakalı arkadaşlar çok önemli bir çaba sarf ettiler. Belediyemizin tüm çalışanlarına, emeği geçen tüm arkadaşlarımıza yine teşekkürü bir borç biliyorum. Uluslararası buluşmanın şehrimize, ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah ilkini yapıyoruz. Gelenek haline gelmesi arzumuz. Erkeklerde yapılan etkinlik kaçıncı yılında? yetmiş dört mü başkanım? Erkekler tenis turnuvası.
Erkeklerde İstanbul'da bir kulübümüz yetmiş yedinci A T P Challenger'ını oynadı.
İnşallah. Evet.
İnşallah Samsun'da.
Samsun'da da bundan sonra başlatarak kadınlardaki tenis turnuvasını, dünya tenis müsabakasını burada inşallah geleneksel hale getirmeyi planlıyoruz. Türkiye'de önemli bir etkinlik. Karadeniz'de ilk kez yapılan bir etkinlik. Samsun ilklerin şehri, başarıların şehri. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurtuluş yapmış e, alandaki başarımıza en son Gazilik Madalyası da biliyorsunuz perçinleyerek değer katmıştı. Bu etkinliklerle Samsun'umuzun marka değerini parlatmak, yıldızını öne çıkarmak, aynı zamanda tenisin Türkiye'deki e, başarısı için, tenisin Türkiye'deki gücü için çalışırken bir taraftan da Samsun'un tenis içerisindeki kıymetini yukarılara taşımayı hedefliyoruz. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Çok kıymetli basın mensuplarımıza sesimizi duyurduğunuz için teşekkür ediyorum. Yine etkinlikler e, kanallarımızda canlı olarak da yayınlanacak, banttan da yayınlanacak. Tüm ülkemizi, Samsun'umuzu bu şekilde de tanıtma fırsatı bize sundukları için tüm basınımıza şükranlarımı arz ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Sayın Valim, size sözü bırakıyorum, arz ederim efendim.
Teşekkür ederim. Sayın <clears throat> Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Türkiye Tenis Federasyonu Başkanım, e, bu organizasyonda görevli değerli misafirimiz hanımefendi, e, Sayın İl Spor Müdürüm, değerli kulüp temsilcileri, siyasi partilerimizin çok değerli temsilcileri, değerli misafirlerimiz ve saygıdeğer basın mensupları. Ben de e, Uluslararası Samsun Open W A T yüz yirmi beş Tenis e, Organizasyonu'nun bu açılış töreninde, basın bilgilendirme töreninde hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sayın Valimiz Orhan Tavlı Bey'in <clears throat> selamlarını ve organizasyonun başarılı geçmesi dileklerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, ben üç aydır Samsun'da vali yardımcısı olarak görev yapıyorum. Ee, Sayın Valimizin e, teveccühüyle e, spora ve eğitime bakıyorum. E, Samsun'da olmaktan ve spor şehri olduğunu memnuniyetle gördüm Samsun'da. Spor hizmetlerine bakmaktan büyük bir mutluluk ve gurur duyuyorum. Şu üç ayda birçok organizasyon, uluslararası organizasyona ev sahipliği e, yaptığını e, müşahede ettim. E, bugün de ilk defa e, uluslararası bir organizasyon, çok büyük bir organizasyon bu. E, burada e, bu organizasyona şahitlik etmekten duyduğum memnuniyeti ifade etmek istiyorum. E, Sayın Federasyon Başkanımız da ilk kez Samsun'a e, gelmişler. Bugün birlikte Sayın Valimizi ziyaret ettik. E, orada Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Halit Doğan Bey'i ziyaret ettiler. İnşallah valilik olarak ve Büyükşehir Belediye Başkanlığı olarak Sayın Federasyon Başkanımızın destekleriyle çok önemli güzel organizasyonlar, e, projeler gerçekleştireceğiz. E, herkese <clears throat> tenis e, mottosuyla e, tüm okullarımızda e, inşallah tenis e, sporunun gelişmesi ve sevilmesi noktasında e, hep birlikte e, çalışmalarımız olacak. E, ben başta <clears throat> Sayın Valimize, bizim sporun her alanında bizlere destek veren, e, bizleri talimatlarıyla e, cesaretlendiren, görev veren Sayın Valimize huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. E, yine e, spora çok büyük yatırım yapan, spora hizmet eden, Sosyal Hizmetler, Sosyal ve Kültürel İşler Daire Başkanımız ve e, Spor Şube Müdürümüzle birlikte mesai yapıyoruz. E, her alanda bizlere destek olan, spora yatırım yapan Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Halit Doğan Bey'e huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. Bu organizasyonun e, Samsun'da yapılmasına e, katkı sunan Sayın e, Spor Bakanımıza, e, Tenis Federasyonu Başkanımıza, E, ve emek harcayan, emek veren e, kulübümüze, e, Green Golf e, kulübümüze e, ve tüm emeği geçen tüm kurum ve kuruluşlarımıza, İl Spor Müdürlüğümüze huzurlarınıza teşekkür ediyorum. E, güzel bir organizasyon olmasını temenni ediyorum. Tüm sporcularımıza başarılar diliyorum. E, Samsun'umuza, Samsun'un sporuna önemli katkılar sağlaması temennisiyle hepinizi tekrar sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim.
Şimdi kaç gün sürecek ilerleyen zaman onları da
Teşekkür ederiz Sayın Valim.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Ee, şimdi soru cevap kısmına geçmeden önce turnuvamızın e, yarı final ve finali cumartesi ve pazar günleri oynanacaktır. Bunun bilgisini vermek isterim. Cuma gününe kadar olan bütün maçlarımız bütün halkımıza açık ve ücretsiz olacaktır. Ee, başkanımızın da belirttiği gibi e, cumartesi ve pazar yarı final ve final maçlarımız e, Mehmetçik Vakfı'na bağışlanmak üzere çok cüzi bir bilet e, fiyatı koyduk. E, bilgilerinizi arz ederiz. Bu arada turnuvamızın niteliğini anlamanız adına e, şu bilgileri paylaşmak istiyoruz sizinle. Turnuvamızda dünya bir numaraya, kadınlar klasmanında dünya bir numaraya ulaşmış olan Karolina Pliskova e, turnuvamızda e, oynamaktadır. Bizlere eşlik etmektedir. Ve şu anda basın toplantımızda A milli takımımızın tamamı turnuvamızda oynamaktadır. Toplantımızda buradalar. Soru cevap kısmına geçebiliriz. Sorularınız varsa alabiliriz. E, teknik sorularınızı turnuva direktörümüz Cemre Hanım e, cevaplayabilir. Söz sizde.
Yoksa Samsunları bekliyoruz efendim. En son öyle kapatalım. Teşekkür ederim.
Alakalı ne düşündüğünü sorabilirim. Karolina, if you don't mind, can you speak about a little bit how you feel in Samsun?
Getirelim mi? Ses almıyor buradan.
Tamam, buyurun, buyurun.
Too many.
They just, they just want to know.
If you need more, let us know. <laughs> No, first of all, uh, it's great to be back on tour because I didn't play for uh, more than one year. So at the moment, I'm still enjoying that I can play. Thank you to everybody for uh, this tournament. For me, it's, I think, second time uh, to be in Turkey. Once I played in Istanbul, and it's been many years ago. So happy to visit this country again. Uh, I think the tournament looks great so far. Today, a little bit unlucky with the weather, but hopefully everybody's gonna see me tomorrow on court, and I hope to do a good job here and stay as long as possible.
Kendisi e, Türkiye'de ikinci kere bulunduğunu söyledi. Bir kere de İstanbul'da e, bir turnuva oynadığını dile getirdi. Şu ana kadar geçirdiği e, Samsun'daki zamanın çok keyifli olduğunu, turnuvayla alakalı hiçbir sıkıntı olmadığını, bugün havadan, hava muhalefetleri nedeniyle oynayamadığını ama yarın tüm Samsun'u e, kendisini izlemeye beklediğini e, söylüyor. E, thank you so much. E, e, İpek'cim, senin biraz düşüncelerini alalım Samsun'la alakalı.
Ee, tabii ki. Ben öncelikle burada olduğum için gerçekten çok çok mutluyum. Ee, ülkemizde bu sene düzenlenen dördüncü W T A turnuvası. İlk üç tanesi Antalya'da gerçekleşti. Biz Türk tenisçiler için bu tarz turnuvalar çok önemli. Çünkü sıralamada, e, biraz daha yükselme şansımız oluyor. Özel davetiye alabiliyoruz sıralamamız yetmediği zaman. O yüzden bizim için gerçekten çok önemli bu turnuvalar. Ee, Cemre'yi ben küçüklüğümden beri tanıyorum. Bu turnuvayı ne kadar çok istediğini, e, düzenlemek istediğini senelerdir biliyorum. O yüzden tüm emekler için teşekkür ederim. E, Valimiz, Sayın Valimize, belediyeye, e, Tenis Federasyonumuza, bakanlığımıza, Seracettin Hocama, herkese gerçekten çok teşekkürler. Ee, Carolina'ya da ayrı bir parantez açmak istiyorum. Cemre'nin dediği gibi dünya bir numaraya kadar yükseldi ve çok eminim buradaki birçok çocuğa şu an örnek oluyor. Onun, onu izleyerek muhtemelen tenise başlamak isteyenler olacak. Ee, emeği geçen herkese tekrardan çok teşekkürler. Umuyorum Türk tenisçi olarak, olarak ışıl ışıl parladığımız bir hafta olur.
Başka? Ee, önemli bir organizasyon. Katkıları için herkese teşekkür ederim ben de. Ee, şu an itibariyle yapılan organizasyon için sosyal donatı ve organizasyon aşamasındaki alanlarımız yeterli mi? Herkes için tenis sloganıyla birlikte bu alanların genişletilmesi için çalışmanız olacak. Teşekkür ederim.
Bugün e, Tenis Federasyonu Başkanımız da mevcuttaki alanlarımızda bir sorunumuz yok ama ihtiyaç olan alanlar var. Mesela toprak saha ihtiyacı var. Geçen yıldan konuştuğumuz. Yine bu yıl belki Wimbledon e, ölçeğinde Türkiye'de bir saha yok. Bir çim saha ihtiyacı var. Belki bunu Samsun'da oluşturup Wimbledon'un gibi Samsun'da bir senede otuz gün açık kalacak bir tenis kortu hayata geçirilebilir diye Tenis Federasyonu Başkanımızın yönlendirmesi oldu. Onu konuşacağız şimdi. Yine bizim e, hem Polonya'nın yan tarafında biliyorsunuz geçen kort açtık. Yine yine e, bugün yine konuştuğumuz ayaklı tenisle alakalı olarak da başka yine e, kulüp alakalı başka yapacağımız işler var. Onları konuşacağız. Yani biraz sadece tenisi biraz zor öğrenilen bir spor. Benim çocuklarım da e, tenise bir ara geldiler gittiler. Biraz da orta yaş üstünü de Samsun biliyorsunuz biraz daha yaş ortalamasının yüksek olduğu bir şehir. Farklı tenis alanlarıyla yine Tenis Federasyonumuzun altındaki branşlardan Samsun'umuzda tenisi her yaş grubuna yayacak çalışmalar yapmayı planlıyoruz. Zaten valiliğimizin Milli Eğitimle beraber okullarda bir tenis sporu yaygınlaştırmakla alakalı bir çalışması var. Biliyorsunuz biz Büyükşehir Belediyesi olarak yüzmeden diğer spor dallarına kadar hemen hemen tüm branşta çocuklarımızı evlerinden alıp spor tesislerine ücretsiz götürüyoruz, getiriyoruz. Tenisle alakalı da benzer bir uygulama içerisine girebiliriz. İnşallah Sayın Valimiz de bunu biraz daha detaylandıracağız. Hem Gençlik Spor Müdürümüz hem Milli Eğitim Müdürlüğümüzle. İnşallah bu alanları arttırmak ve herkesin spor yapmasını esasında arzu ediyoruz. Samsun'da iki tane Gençlik Spor Bakanımızın, Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde hayata geçirdiği gerçekten çok önemli spor yatırımları var. Ama biraz daha bunları çeşitlendirmek, farklılaştırmak. Samsun altmış bin üniversite öğrencisinin olduğu bir şehir. Gerçekten organize sanayi bölgeleriyle de artık beyaz yakalı insanların da yaşamak için çok tercih ettikleri bir şehir. İstanbul'da yaşamıyorsanız, denize kıyısı olan bir şehirde güzel bir, bir yaşam, kaliteli bir yaşam arzu ediyorsanız, Türkiye'de bunun en önemli yeri, adresi Samsun. Yani trafik problemini, İstanbul'daki bir trafik problemini yaşamayacağınız, keyifle şehirden zevk alarak bir yaşam süreceğiniz bir yerdir Samsun. Dolayısıyla da insanların buradaki mutluluğunu daha yukarıya taşımak, farklı e, gelirlere daha fazla arttırmakla olabilecek bir iş. Tenis Federasyonu Başkanımızla dün tanıştık. Ama bizim sporla alakalı eskiden beri de Federasyonlar Birliği'nde daha öncesinde yapmış olduğumuz görevler var. Yani birlikte inşallah bu çıtayı daha da yukarıya taşıyacağız.
Başka sorusu olan yoksa aşağıda Çağla Büyükakçay, Kadınlar Milli Takımımızın hem kaptanı hem de gurur kaynağımız olan Çağla Büyükakçay'ın maçı hala devam etmekte.
Bir de oradan.
Siz ilgilenen olursa desteklemeye gidebilirsiniz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Teşekkürler.